Merhaba arkadaşlar, 12 Haziran TYT Kimya sorularımıza bakmaya başlayalım. XO4 eksi 2, YO4 eksi 3 iyonlarındaki toplam elektron sayıları eşitmiş. Arkadaşlar oksijen sayısı eşit zaten. Bu mantıkla gidebilirsiniz yani değer vermeden. Yani X ve Y üzerinden ama değer vererek bu sorular daha kolay oluyor. Örneğin elektron sayıları birbirine eşit olduğu için ben burada 50 değerini vermeyi tercih ettim. 50 değerini verdiğimizde 2 elektron alınca 50 oluyorsa 48. 3 elektron alınca 50 oluyorsa 47. Yani şurada oksijen atom numarası 4 olduğu için 4 taneden 32 gelir. X artı 4 tane oksijen 48, Y artı 4 tane oksijen 47 diye düşündüğümüzde buradan Y 15, X de 16 bulunur. X'in proton sayısı Y'nin proton sayısından bir fazladır. Birinci öncülümüz doğru olur. Buradan X'in alabileceği ve Y'nin alabileceği değerlere bakarak ikinci öncülü çözebiliriz. Yani kalsiyum artı 2 alıyor her zaman. XO4 eksi 2, YO4 de eksi 3 alır. X ile Y periyodik cetvele göre bu öncül de doğru oluyor. Eksi yüklüler anyondu. Üçüncü öncülümüz de doğru olur. Dokuzuncu soru baş grup elementleri olarak bilinen yani A grubu elementiymiş arkadaşlar ve ardışık şekilde geliyormuş atom numaraları. Elektron sayıları birbirine eşitmiş. Y'nin kesinlikle soy gazı olduğunu biliyorum. Buradan arkadaşlar ya Y helyum yani atom numarası 2 olarak düşündüğümüzde ya da neon, argon gibi A grubu olduğuna göre yani bir tane elektron alınca veya verince değişeceği için diğer soy gazları düşünemem. Bu şekilde düşündüğümüzde arkadaşlar kesinlikle bilebileceğim bir şey. Şimdi hidrojen olabilir X. O nedenle helyumdan önce hidrojen var biliyorsunuz ki. Buradan bir şüphe uyandırır. Ama neon, argon gibi düşündüğümüzde bizim için bunlar da A grubuna dahil olmak zorunda oldukları için neon kalıyor elimizde geriye. Tabi argonu da düşünebiliriz. Atom numaraları da ardışık oluyormuş artacak şekilde. Yalnız burada işte kalsiyum 12 artı 2 de olabilir. Yani burada 7A'daki bir şey de farklı bir elektron yüküne sahip olabilir. O nedenle birinci öncül hakkında kesin yorum yapamam. İkinci öncüle baktığımızda X anyon, Z katyondur. Evet doğrudur. Elektron sayıları aynı kalınca proton sayısı arttıkça çap azalır. Üçüncü öncül de doğru gelir.
10. soruyu karbon tetraklorürün apolar olması bilgisiyle başlatalım. Karbon tetraklorür benzen sıvısı ve saf suya eklendiğinde verilen öncüllerden hangisi yanlış olur diye sorulmuş. Karbon tetraklorür apolar arkadaşlar. Benzen sadece karbon ve hidrojenden oluştuğu için apolar. Su ise polardır. Benzer benzer çözer durumundan dolayı birinci öncül doğru olur. Sıvı sıvı karışımlar heterojen ise emülsiyon olur. İkinci öncül de doğru olur. Bizim için apolar moleküller London kuvveti içerir. C şıkkı da doğru olur. İkinci kapta dipol dipol demiş. Polar apolar olduğunda dipol indüklenmiş dipol olması gerekiyordu. Buradan Denizli yanlış olur. 11. soruda X, Y, Z oluşturduğu bir karışım varmış. Mıknatısla Z ayrılıyormuş. Mıknatısla ayrılan maddelere ferromanyetik diyoruz arkadaşlar. Demir, nikel, kobalt bunlara örnek verilebilir. Az da olsa bakır da katabiliyoruz ama kesinliği tartışılır. Ama demir, nikel ve kobalt kesinlikle ferromanyetiktir. Buradan A öncül doğru gelir. Başta da söylediği gibi katılardan oluşuyormuş bu karışım. O zaman katı karışımların hepsine adi karışım diyorduk arkadaşlar. Bu şıkkı da doğru olur. Kolloid suda dağılan, homojenmiş gibi görünen fakat heterojen olan karışımlardı arkadaşlar. Y katısının dibe çöktüğü gözlenmekteymiş. O zaman benim için burada söyleyebileceğim şey Y'yi burada dibe çekiyor olarak görürsem kesinlikle heterojen görünür. Yani homojen bir görüntüsü yoktur. Buradan da C şıkkı yanlış gelir. 12. soru bir çözelti grafik sorusu. Arkadaşlar bizim için çözelti grafikleri şu şekilde direkt düz çizgi olarak geliyorsa biz buna saf madde diyoruz. Ama bu şekilde şurada olduğu gibi düz gelip şurada bir kırılmaya uğradıysa buna da biz çözelti grafiği diyoruz. Yani birinci öncül, hatta doymamış çözelti grafiği diyebiliriz. Birinci öncül doğru gelir. T1'de kaynamaya başlar arkadaşlar. T2'de doygun olduğu ana kaynama noktasıdır. Ama T1'de kaynamaya başlar. Buradan ikinci öncül de doğru olur. Kaynama noktası buhar basıncıyla ters orantılı. T2 T1'den büyük olduğu için burada AB aralığında buhar basıncı daha büyüktür arkadaşlar. Buradan da üçüncü öncül yanlış gelir. 13. sorumuzda formik asiti X'e 60 nötrleşme meydana gelmiş. O zaman X bir bazdır çünkü formik asit bir zayıf asittir. Yani birinci öncül X bir asit olamaz. Yanlış. Bizim için asit baz tepkimeleri nötrleşme de dahil olmak üzere her zaman egzotermik, yani çözeltinin sıcaklığı artar, doğru. Asit baz tepkimelerinde net iyon denklemi her zaman suyun denklemidir. Buradan üçüncü öncül de doğru gelir.
Yine bir asit baz sorusu arkadaşlar. Birinci öncülde verilen bilgi X su çözeltisi alüminyum atıldığında H2 gazı açığa çıkıyor. Alüminyum bir amfoter arkadaşlar. Yani X asit de olabilir, baz da olabilir. Buradan şık eleyemem. Bana ilk önce kontrol etmem gereken şu Z öncülüymüş gibi geliyor. pH 7'den büyükse bazdır. Yani buradan Adana ve Bolu gider. Y ve Z birbiriyle nötrleşiyormuş. O zaman buradan da Edirne gider. Bakın Y'de NH3 ve NaOH tepkimeye giremez. Buradan ayrıca söylememiz gereken Y ve Z birbirleriyle nötrleşiyor. Diğer şıklara baktığımızda Ceyhan ve Denizli sağlıyor. Şimdi arkadaşlar X alüminyum. Alüminyum amfoter ama zayıf bazda çok fazla tepkime vermez. O nedenle buradan da tek şıkkımız kalıyor. Ceyhan olur.